Ben tam buradan girdim. Eyşan da tam şimdi senin oturduğun yerde oturuyordu. Karşısına geçtim ama heyecandan elimdeki şeyi düşürdüm. Ben bu yüzüğü o gün annemden almıştım.
Ezel.
Babam vermiş ona. O da annesinden almış. Ben de Eyşan eğildi aldı bunu yerden. Ben bir şey diyemedim. Ama o
Ne dedi?
evet. Evet dedi. Hayatımın en mutlu anıydı o benim, biliyor musun Bahar? Tüm hayatımın en mutlu anıydı o benim. O gün Eyşan beni evine aldı. O gece ben Eyşan'la oldum. O gece hayatımın son gecesiydi. Ben deliler gibi Eyşan'ı severek uykuya daldım. Bir daha da o uykudan hiç uyanamadım.
Sen onu hala deliler gibi seviyorsun değil mi Ezel? Niye anlattın?
Çünkü sen bana güvendin. Ben o güvene ihanet ettim. Şimdi ben sana güveniyorum. Tüm hayatımda.
Ama sen ablama kötülük yapacaksın. Onca sene bunun için beklemedin mi? Ezel, ablam o benim. Nasıl sessiz kalacağım zannediyorsun? Söylemeyeceğim mi zannediyorsun? Ona anlatmayacağım mı zannediyorsun?
Anlatırsan yaptıklarıyla kalırlar.
Ezel, beni eve götürür müsün artık?
Sordu karşıdaki ses. Gerçeği anlattım sana. Şimdi söyle, sen kimin tarafındasın?